Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Bugün tekrar bir antrenman videosuyla karşınızdayız. Ee, yarışmadan, yani eyalet şampiyonluğu yarışmasından önce son idmanımız çarşamba günü. Yani bu hiç idmanımı bozmadan, hazırlık tam doğru dürüst yapmadan yarışmaya katılacağım. Yani son yarışma ne zamandı? Bundan üç hafta önce falandı galiba. Ee, Hollanda'daki yarışma. Hemen birkaç antrenman, ondan sonra devam. Ee, antrenmandan doğru e, tam bir hazırlık yapmadan yarışmaya katılıyoruz. Yani burada yüz altmış ilk setimiz, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüze doğru devam edeceğiz böyle. Pazartesi günü, bu çarşamba günü antrenmanı. Pazartesi günü de antrenman yapmıştık, çok yorucu. Bugün kas ağrılarıyla antrenmana girdik. Biraz aksi iş ama öyle oldu. Ee, ve arkadaşlar, yani önemli olan antrenmanda, idmanda, her sette, her tekrarda yani full konsantrasyon olabilmek. Her harekette, her tekrarda form ve tekniğini yüzde yüz doğru bir şekilde yapmak, yani bu çok önemli. Şimdi gördüğünüz bu rotator hareketi, bunu, bunları her idmandan sonra yaptım. Sadece burada bir sefer, e, videoya çektim. Her zaman çekme gereği hissetmedim. E, videolar çok uzuyor. Uzun videolar olunca da, e, herhalde vatandaşlar bakmıyor. Bakmaya bunalıyor. E, burada, e, Alman arkadaş geldi. Bu hmm, antrenör, fizyoterapist de aynı zamanda. Klaus. E, Klaus üniversiteyi okudu. Spor akademisinde okudu. Çok bilgili bir insan ve aynı zamanda profesyonel fotoğrafçı. Bakınız bu harekette ne dedim? Dirsekleri böyle tutarak T şeklinde. Latlara doğru girmeyecek. Böyle sadece arka omuz ve, e, yani üst kemer var ya, omuzdan omuza o bölge çalışacak. E, ondan sonra böyle yorarak, önceden yoruyorsun, yorulmuş vaziyette e, yüz doksana geçiyoruz. İşte arada bunları yapa yapa gidiyoruz. Hep yorul, yani çok yorgun bir vaziyette yapıyorsun setleri. Önemli olan biz diyoruz tabii bu vaziyette yapabilmek. Diğer türlü daha iyi yaparız. E tabii şimdi günlük form falan bunlar da çok önemli. Burada iki yüze geçtik. iki yüzde kendiniz göreceksiniz.
Ee, az bir şey kalmıştı. Ama olmadı tabii, kas ağrılarla yorucu bir şey şekilde e, böyle girersen böyle olur. Dedim bir tane daha yapalım dedim. Ve ikinci iki yüzü burada denemesini yapıyoruz. Çıkmayacağı belli ama önemli olan kaslara yeni bir e, ivme kazandırmak yani. Her zaman aynı şeylere alışmasın kaslar. Kasları her türlü yoracağız. Ee, tabii burada e, olmayınca da insan biraz tabii hayal kırıklığı da oluyor. Ee, bench press'ten sonra bir set squat iki yüz on kilogramla beş tekrar. Ardından son seti de e, deadlift yapacağız. iki yüz on kilogramla bir tekrar. Burada kemer bağlı belimde ama çok e, bol bir şekilde duruyor yani. Öyle kemer takmamış gibi aynı. Ee, önemli olan temiz bir şekilde çıkarmak. iki yüz onla beş tekrar. Ondan sonra da son sete geçeceğiz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu videodan sonraki videomuz yarışmaya katıldığım video gelecek. Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarınız için de teşekkür ederim. Sağlıklı kalın. Dikkatli antrenman yapın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Lok oben. Lok oben.